Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar, dondurucudan tavuklarımı çıkardım. Gördüğünüz gibi kemiksiz but etleri şöyle hemen soteleyeceğim. Yani bu acil durum yemeği. Sevgili arkadaşlarım, but eti de olur, göğüs eti de olur. Dondurucuya alıp paketleyip koyuyorum ve böyle iş temizlik falan yaptığım zaman, yemeğim olmadığı zaman bir yere falan gidiyoruz, geliyoruz. Öyle bir rahat oluyor ki de bakın, tavuk döner şeklinde şöyle ince ince doğradım. Ondan sonra da tavuk baharatı, pul biber, karabiber ilave edeceğim. Güzelce kavuracağım. Hiç daha yağ falan koymadım arkadaşlar. Daha bazıları da buzlu gördüğünüz gibi güzelce sotelenecek. Dediğim gibi ekmeğin arasına koyan ekmek arası yapacağız bugün. Bu şekilde yiyeceğiz inşallah. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Rabbim sağlıklı, sıhhatli, huzur dolu ömürler nasip etsin hepinize inşallah. Yuvalar, evler, evlatlar, çoluk, çocuk hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Hayırlı insanlar nasip etsin. Hepimize güzel insanlar nasip etsin inşallah. Bizim hanımların hepsinin sorunu akşam sabah arkadaşlar, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yemeği yapacağız. Bugün de benim yani böyle tavuk dolapta vardı. Biraz temizlik falan yaptım, uğraştım. Ondan sonra da bu şekilde hemen tavuk aklıma geldi. Şöyle kavuracağım. Hiç soğan, biber, hiçbir şey koymayacağım arkadaşlar. Bugün sade döner şeklinde sotelenecek, kavuracağım. Sadece şöyle tavuk baharatım var. Şöyle içinde tuzu falan var. Tavuk baharatından ilave edeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da acı olması için pul biber ilave edeceğim. Birazcık da acılı olsun diye. Zaten ekmeklerine sos falan da sürdükleri için kendileri yiyen ayarlayacak. Nasıl yemek isterse mayonezli, ketçaplı, başka acı soslarla yiyecekler inşallah. Hepinizin evine bolluk, bereket, sağlık, sıhhat diliyorum sevgili kardeşlerim. Canım izleyicilerim, Hindistan'dan, Çin'den, Azerbaycan'dan, yani her yerden yazan kardeşlerimiz var. Hepinizden Allah razı olsun.
Hepinizin işleri güçleri rast gitsin, emekleri boşa çıkmasın inşallah. Sevgili izleyicilerim, biz de sizin için uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Sizlerin yapacağınız da yani ücretsiz, masrafsız, evinizde oturduğunuz yerde yani bir tuşa basıp kanalımıza abone olmak, beğeni, yorum yapmak yani. Allah rızası için yaparsanız çok memnun olurum. Sizin de çorbada bir tuzunuz olsun inşallah. Şöyle birazcık da karabiber ilave. Şöyle birazcık daha baharat ekleyeceğim. Tadına baktım, tuzu az. Arkadaşlar bu tavuk baharatlarının içinde tuz da olduğu için ayrıyeten tuz kullanmıyoruz. Şöyle biraz daha acısını ilave edeceğim. Kendi suyuyla, kendi yağıyla kavuracağım sevgili izleyicilerim. Sıvı yağ falan da ilave etmeyeceğim. Zaten mayonez falan da kullandıkları için yerken bayağı bir yağlı oluyor. Hani ekstradan yağa da gerek yok diye düşünüyorum ben. Ama siz isterseniz tabii ki de fazladan kullanabilirsiniz. Aynı ince ince kıyıp etle de yapabilirsiniz sevgili kardeşlerim. Evet sevgili izleyicilerim, biraz kekik ilave edeceğim ve yavaş yavaş görmüş olduğunuz gibi suyunu çekti. Tavuklarımız pişmeye başladı. Yani kızarmaya başladı. Bakın altındaki sularını çekti. Güzelce kızarmaya başladı artık. Yani bu şekilde gelince pişmiş olduğunu anlıyoruz sevgili kardeşlerim. Evet sevgili izleyicilerim, bakın dibine bile tutmaya başladı. Yani güzelce istediğim şekile geldi sevgili kardeşlerim. Şöyle şimdi ocağımın altını kapatacağım. Biraz da burada kendi sıcağıyla kızarmaya devam edecek. Ondan sonra da ekmeğimizin arasına koyacağız. Sizlere sunuma geçeceğim. Göstereceğim inşallah. Şu şekilde kızarttım tavuklarımı. Bakın ince ince çok güzel oldu. Bu şekilde de arkadaşlar evinizde kendiniz içinize sinerek, ne yediğimizi bilerek yani kendimiz böyle dönerimizi yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, tavuğumu pişirdim. Gördüğünüz gibi şöyle soğan, domates, maydanoz şöyle şu şekilde. Herkes istediğinden, sevdiğinden koyarak yiyecekler. Şöyle dondurucudaki lavaş ekmeklerim vardı arkadaşlar. Videomda var. Kanalımda mayasız yapmıştım bu şekilde. Böyle ister lavaş ekmeklerle dürüm yapın. İsterseniz şöyle ben bir göstereceğim. Biraz mayonez süreceğim arkadaşlar. Şöyle biraz da ketçabımızdan. Tabii ki dilediğiniz şekilde arkadaşlar koyabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız öyle yiyebilirsiniz yani. Şöyle tavuk dönerlerimi güzelce koyuyorum içerisine. Maydanoz ilave ediyorum. Şöyle soğanlarım var sevgili izleyicilerim. Bol soğanlı domates dilimlerimiz var şu şekilde. Şöyle bakın. Biraz da acı sosumdan dökeceğim üzerine. Şöyle kenarlarını kapatacağım arkadaşlar. Şöyle dolu dolu bir dürüm yapacağım inşallah. Şu şekilde böyle. Bakın. Böyle ekmeğimi yapıyorum. Bir de şöyle küçük ekmeklerden aldım arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle ekmeklerle de yapabilirsiniz. Mayonez yemiyorsanız içerisine sarımsaklı yoğurt, sarımsaksız yoğurt da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Öyle de çok lezzetli oluyor. Buna da şöyle acı sosumdan dökeceğim. Şöyle bakın kaşığımla bir karıştırayım. Her tarafına gelsin. Sonra da böyle tavuğumdan ilave edeceğim. Şu şekilde. Bunu da böyle yine soğanlarımızla, domates dilimlerimizle salatalık da kullanabilirsiniz. Marul falan da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle bu şekilde. Bunu da böyle bu şekilde yapıyorum. Herkes nasıl arzuya göre, nasıl isterse öyle içine malzeme koyabilir sevgili kardeşlerim.
Evet sevgili izleyicilerim, görmüş olduğunuz gibi bugün de menüde böyle bir yemek hazırladım. Şöyle acı biber turşularımız da var arkadaşlar. İsteyen böyle kenarlarına koyabilir ya da yanında böyle yiyebilir. Şu şekilde şöyle tabağımız hazır, görmüş olduğunuz gibi. Bugün de böyle bir video yaptım, sizlerle birlikte paylaştım. Rabbim hepinizden razı olsun. Yapanlara, yapacaklara afiyet, şifa, bal olsun, ilaç olsun arkadaşlar. Başka bir güzel videolarda tekrar görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.